Herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz spiral modeli çalışacağız. Dört renk iple çalışıyorum bu çalışmayı. Şimdi ilk ipimi aldım. Şöyle kilit zincirimi yaptım. Ardından dört tane çok sıkmadan zincir oluşturuyorum. İlk zincirimin içinden geçip kaydırarak bu ilmeğimi kapatıp kendime küçük bir daire oluşturuyorum. Bu dairemin içine şöyle yapalım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tığ üstüne almadım. Halkanın içinden geçtim. İpimi aldım ve çıktım. Bir sık iğne. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne aldım. üç tane ilmeğim oldu. Üçünü birden çıktım. Şimdi tekrar tığ üstüne aldım. İkili trabzan yapacağım. İkisini bir çıktım. İkisini bir çıktım. Tekrar tığ üstüne aldım. Tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir çıktım. İlk adımımız bu. Şöyle ipimi bol bırakıyorum ki diğer rengi örerken açılma olmasın. Diğer renk olarak mor ipimi alıyorum. Şöyle. Buna da bir kilit zincir oluşturuyorum. Ardından örgümün neresinde kalmıştım? Burada. Buradan devam ediyor gibi. Hiç yarım bırakmamış gibi. Şu ipimi de şunun içine alarak bir sık iğne yaptım. Tekrar tığ üstüne aldım. Üçünü birlikte çıkıp çakma bir trabzan yaptım. Şöyle kaydırıyorum. Şimdi ikili bir trabzan yapacağım. Bir, iki kere de çıktım. Tekrar bir, iki kere de çıktım. İkinci rengimiz de bitti. Bunu da şöyle bollaştırıyorum. Kenara doğru çekiyorum.
Şunu da şöyle alalım, karışmasınlar. Evet. Üçüncü rengimi alıyorum. Şimdi şöyle bırakalım. Üçüncü rengimi gri aldım. Yine kilit bir zincir oluşturuyorum. Morda kaldığım yerden devam ediyorum. Önce sık iğne, ardından tekli trabzan, çakma trabzan, yalancı trabzan. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Bu birincisi. Bu da ikincisi. Bu ipimi de gevşettim. Şimdi üçüncü rengimi alıyorum. Şöyle yeşille yapacağım. Tekrar kilit zincirimi yaptım. Önce sık iğnemi, ardından çakma trabzanımı, iki tane de tekli trabzanımı yapıyorum. Bu birincisi, bu da ikincisi. Evet. Başladığımız yere geri döndük. Şöyle dört rengimizi de dahil ettik örgümüze. İlk rengime tekrar geldim. İkinci rengimin yapmış olduğum sık iğnenin başına şöyle ipimi doluyorum. İlk sık iğnenin başına ikili trabzan yaptım bir tane. Şimdi aynı deliğe, burada artık arttıracağımız için aynı deliğe tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Sonraki boşluğuma bir tane tekli trabzan yapıyorum. Sonraki boşluğuma yine iki tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan bunlar. Şuradaki son boşluğum her zaman boş kalacak. Ne yaptık? Sık iğnenin tepesine ikili iki tane trabzan, bir sonraki trabzanın üstüne tekli trabzan, bir sonraki trabzanın üstüne ikili trabzan yaptık. Bu ipimi de boşluyorum.
İkinci rengime geçtim. Aynı işlemi ikinci rengim için yapacağım. Şöyle üstüne alıyorum. Hop. Hı. Bu sefer de üstünden geçirmemişiz. Evet, şöyle. Bir tane şuraya da aynı deliğe ikinciyi yaptım. Ortaya bir tane, sonuncuya iki tane ikili trabzanımı ördüm. Evet. Yine ipimi bollaştırıp üçüncü rengime geçiyorum. Aynı işlemi burada da yapacağım. Bir tane ikili trabzan, son deliğe de iki tane ikili trabzan ördüm. Bunu da bollaştırdım. Sonuncu rengime geldim. Tığımın üstüne aldım. İlk sık iğnemin başına. Burada sık iğneler biraz diğer örgülerin altında kalıyor sıkışık olduğu için. O yüzden ben kaçırma yaptım ama ilerlemeden hemen fark ediyorsunuz son ilmeği örmediğimiz için. İkili trabzan, tekli trabzan ve ikili trabzan. Şöyle. İki tane ikili trabzan, bir tane tek ikili tek trabzan, iki tane ikili trabzan aynı deliğe olacak şekilde bu sıramızda bitirdik. Şimdi şu aradaki tekler var ya, bu tekler bir, üç, beş, yedi diye ilerleyecek. Kafanız o konuda karışmasın. İşte burada kaç tane tekli örecektim, kaç tane çiftli örecektim ya da şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. İlk trabzanın tepesine her zaman iki tane ikili, iki tane ikili, şu ilmeğimin olduğu, şöyle yakınlaştırayım. Şu ilmeğimin olduğu değil de bir yanına ikili. Aradakiler hep tekli. Buraya iki tane ikili trabzan ördüm. Buraya tekli, tek bir tane ördüm. Buraya da tek bir tane ördüm.
Buraya da tek bir tane ördüm. Buraya tek bir tane ördüm. Şimdi ikincisini örüyorum. Son delik olduğu için iki tane. Bakın ikili, bir, iki, üç tane tek, sonuncusu ikili. Dediğim gibi bir, üç, beş diye gidecek. Şimdi şurayı da yakınlaştırmışken hazır bunu da detaylı şekilde göstereyim. Birinci ikili trabzanım, aynı deliğe ikinci ikili trabzanım. Bir tane ikili trabzan yandaki deliğe, bir tane ikili trabzan tekrar yandaki deliğe ve üçüncü artık sonuncu tekli ikili trabzanım. Şimdi son deliğe geldim. Son delikte iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Evet. Şimdi diğer renge geçiyoruz. Şöyle kameramı tekrar düzelteyim. Gri rengime geçtim. Gri rengimde de ilke iki tane, bir, iki, üç tane, bir tane ikili trabzan, son deliğe iki tane ikili trabzan. Bir, iki. İpimi yine bollaştırdım. Şimdi üçüncü renk, dördüncü rengime geçtim. İki tane aynı deliğe ikili trabzan.
üç tane yan yana olan deliklere ikili trabzan, bir, iki ve üçüncüsü. Şimdi aynı deliğe bir, iki tane ikili trabzan. Evet, modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Zaten dediğim gibi sıralar her zaman bir, üç, beş, yedi diye ilerliyor. Tekli sayıları sayarsanız, tekli trabzanları sayarsanız kafanız karışmaz. Ben yedi tane tekli olan trabzanlı sıramı da ördüm. Yani yedi tane tek trabzan yaptığım sıramı ördüm. İsterseniz bunu yediden sonra on bir diye de yine üçün katlarıyla çıkabilirsiniz. Şimdi şu kare formunu vermemiz için yapmamız gerekeni anlatıyorum. İlk rengime tekrar geldim. yedi tekli sıram bitti. Buraya yandaki boşluğa, bunu şöyle yakınlaştırarak göstereyim hatta. Şuradan çıkayım, tekrar göstereyim. Buradaki bu tekli boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Onun yanındaki boşluğa yine tığımızın üstüne aldık. Çakma trabzan yapıyoruz. Onun yanındaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. Bir tane de ilmek kaydırma yapıyoruz. Burada hatta iki tane yaparsak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şöyle ipimizi de buradan kestim, çıkarttım. Sonra bunu şu arkadan yürütüyoruz. Diğerini de yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, bir tane çakma trabzan, bir tane sık iğne, bir, iki de ilmek kaydırma yaptım. Burada kestim, ipimi çıkarttım. Diğer rengime geçiyorum.
Bir tane ikili, bir, yanına bir tane çakma trabzan, yanına sık iğne, iki de ilmek kaydırma yapıyorum. Bir, iki. Yine ipimi kesiyorum. Sonuncudayız. Bir tane tekli, ikili trabzan, bir tane yarım trabzan, buraya sık iğne, iki tane ilmek kaydırma yaptık. İpimizi kestik. Kare formumuzu da vermiş olduk böylelikle. Bakın aynı sayıdalar ama şu renkler biraz daha ince iple, bu biraz daha kalın bir iple çalışıldı. Hatta ben bir tane de on bir tekli sırayı yaptığım var. Onu da göstereyim. Şöyle. Bu da bu şekilde gözüküyor. Tek sırada bile büyüme oluyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bunları sonra saklayacağım. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.